Arkadaşlar video çekiyordum. Video kapandı. Özür dilerim. AK mi alaydık? 3 leş. Güzel. Mermi isteyeyim, adamlarda belki var. Şimdi Pochinki'ye doğru gitmemiz lazım. Yani şuraya doğru. Video ne güzel devam ediyor ya. Şuna bastım. Bak, çarpıya tıklanmıyordu. Şimdi tıklandı. Koş koş koş. Silah alayım da. Adam vardı şimdi. Gelmek istiyor ya. Çok seviyorum bunu. Ama mermi. Ya saat beziymiş. Tüh. Mermi var mı? Yok. Güzel. Ne gidersin? Adam var mı acaba? Uf, mermi yok ki hiç. Daha demin girdiğim ev mi burası? Yok. Yakıt almam gerek. Basit. Çok iyiyim değil mi? <laughs> Olmadı. Yine mi aynı eve girdim? Yok. Aynı eve benziyor. Yakıt vardı. Bak bakayım. Bana niye geldi? Aa, mermi mi? Yok, yeşil değil. Yeşil mermiymiş. Şuraya gideyim. Dükkan var. Orası nere? Şuraya mı? Şu ev mi? Heh, aynen. İnşallah mermi vardır ya. Mermi, mermi. Aha, mermi var. Güzel. Oğlum.
Diğer adam nerede? Nerede? Bunu halletmiş galiba. Oğlum. Nereden sıkıyorsun? Sıkar mı? Yok burada. Burayı. Ya oğlum. Burada adam mı vardı ya? AK almayayım bence. Şuradan kit alayım. Enerji içeceği. Ah, arbalet. Alsam mı? Gerek yok bence. Dükkan neredeydi? Dükkan şurada. Burada değil. Ay. Havai fişek çok pahalı ya. Niye öyle? Azıcık daha mermi. Mermi buraya doğru kaçmam lazım yoksa bombalar zaten patlar. Adam var mı ki buralarda? Biraz daha sesli konuşalım. Biliyorum kaç zamandır konuşarak video atmıyorum. Aha. Oğlum ne yapıyorsun? Drop'a gidelim. Drop nerede? Düşecek. Göster. Drop'a mı gidiyor? Hadi bay bay. Öldüm öldüm de. Koş koş. Kafamızda mı şu an? Oğlum drop ne? Aha. Oğlum. Şaşkın. Bak.
Drop'un yanında düştü ya. Kötü oldu. Sağlık çantası. Ama bırak ben alayım ya. AVM benimdir. AVM yokmuş ki. Tüh. İn, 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 in. Şunu ben bir yere götüreyim. Şöyle pusalım. Gelen adamı sıkarım. Mantıklı bir pusu bence. Şimdi değiştireyim. Şimdi değiştirememişim ya. 3x bence daha iyi. Ama takılmıyor mu buna? Ben de bence adam gelmeyecek gibi duruyor. Oğlum bizim adam nereye gitti? Ana. Adam gitmiş. Ben de gidiyorum. Adam. İşte gördüm onu. Avşak nereye gidiyor? Sıkıyor. Nereye gidiyorsun? Nereye? Ha, öldü Allah'a bir şükür. Koş koş. Adam yok değil mi? Yok gibi de birileri. Bizim adam delik deşik yapmış her yeri. Her kişi. Dedim mi ben adam bulmakta zorlanıyorum. Yoksa öldürmem tabii. 6x'i ne yapacağım? Takayım buna bari. Sniper gibi. Gözleyeyim adamları. Şu mermi bitti ya. Bu adam mı? Değilmiş. Yeni drop. Hoş. Araba var mı? Yok maalesef. Ne var? Drop da uzak biraz. Koş koş. Lazım.
Allah'tan burada var. Çok bomba var. Lütfen bana AVM ya. Ya yine mi yok? Allah'ım. Çıldırdım. AVM Groza istiyorum ben. Artık buralardan ayrılalım bence. Ehliyeti bakkaldan aldım. Burada biraz onun tekerleği sıkıyorum. Bekle bekle. Hoppa. Adam var şuralar. Çok güzel drift yaptım ama. Şurada bir tane daha. <laughs> Çok güzel oldu. Çarparak. Şuraya bir bakalım bak. Para. Güzel. Kötü bir şey değil. Aha. AVM'ye çok benziyor. Bu altındaki şunu takayım. Daha mantıklı. Ben bunu bir aralar AVM falan sanıyordum. Kafam karışıyordu habire. Niye böyle bir silah yapmışlar? Bizim adam yine beni beklememiş. Buna sıkabileceğim mi? Fena uzakta. Şurada. Tekerleğini patlatıyorum. Hatta arabayı. Fena olur. Bomba var mı? Bombanın şeyini çektim ben. Nasıl iptal ediyoruz? Geri mi takıyoruz acaba? Hı. Çık. Hayır. Çıkamadım. Daha deneyeceğim. Değil. Bak buga girdi. Hayır. Hayır be. Bak. Kaç kaç kaç. Patladı. Ya dışa doğru niye açılmıyor?
Belgisi. La oğlum ben de kör oldum. Tamam. Şunu da bakalım. Böyle bir bakınalım olsun. Hayır düştüm. Aa düştüm. Ha. Hemen çıkılıyor. Aa. Tamam. Ah. Birimiz ölmüş. Canlandırmayalım mı? İnternet yok ki, ne işimize yarayacak canlandırma. Bombasını bak. Bom. Nereye gideceğim ben şimdi? Ben kaçtım. 2. Oo, ben alan dışına gidiyorum. Bizim sarılı bayılmıştı. Görebileceğim mi onu? Bir de ben de öldüreyim bari. Pum pum. Bir soldan sağa, soldan sağ sağ, sol sağ sağ. Ya, araba olsa güzel. Çok güzel olurdu var ya. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen. Koş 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 koş. Ya bizim adam ölmüş ki. <laughs> Doğru düz bakmıyorum ki. Araba var mı şuralarda bakıyorum, yok. Niye? Niye yok? Niye yoksun araba? Ben anlamadım. İçine girebilirim.
Sana şunu bulamıyorum. Çağırdım ben de. Olmuş oraya gel. Yapın. Adam mı var? Yok. Daha video çekiyorum video. Oh. Drop nerede? Hani? Sen demiyorum annen. Ana drop yok. Oralara doğru düşüyordu ama. Bakayım. Gözükmüyordu haritada. Ha, gördüm şimdi. Bakmış, yakın sanıyordum. Nereye? Koşup gitmem kaç saat oldu ki? Ve video çekmemi sağlayan uygulama Mobizen. Bağlanıyorsun. Sonra oyna dediğinde bu ekran çıkıyor işte. Sonra oradan video yapabiliyorsun. Tabii kanal yapmam lazım. Adam. Adam abi. Geber. Adam ölümsüz değil abi. Geldi. AVM var. İnşallah var. Allah var. İnşallah var. Alınmış ki. Aha, AVM adamsın. Adamsın la sen. AVM. Sen şunu bırak. Şunu bırak. Şunu bırak. Bırak. Uf. Tam bayağı bir eşya da bırak. Tabii burada var mıydı ki? Varsa alırım. İyidir yani burada. Bakalım. Bu arada hiç bakmadım. AK varmış ya. Olsun.
Adam yapma. Aa, 3 bayıldı. 3 nerede? Vay ya. Abi ben tek başıma kalıyorum var ya. Bu oyunda. Koş Çınar koş. Koş koş. Koş. Aha araba, arabada araba. Burada da araba var. Bu daha iyi. Allah. Ya öldü ya. Uf, adamı bulurum, adamı öldürürüm ya. Ya o taraftan bak. Hayır. Bas bas bas. Adam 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 adam. Bu adam nerede? Nerede? Oğlum ondan sıkmaya korkuyorum. La oğlum, Allah'ım ya Rabbim. Adamı göresi akşam oluyor ya. Devam et. Şimdi PUBG'den çıksam mı, devam mı etsem? Tamam diyeyim bir. Devam et. Bırak. Tamam, şimdi ne yapsam? Ne oynasam, ne oynasam? Call of Duty, Critical Ops süresi bitiyor mu ki bu? Bitiyor olabilir. Her an kapanabilir yani. Bilmiyorum onu pek. Haydi Online. İki kişilik Minecraft mı oynasam? Orada PKX'de bozdu ya. Bir yükleyeyim dedim. Çok kötü. Shadow Fight 3 mü oynasam? Biraz şunu oynayak. Ya doğru dürüst video olmaz, boş ver. <laughs> Ama ne oldu? Roblox burası, internet yok. Anneannemlerdeyim. Bizim evde var da. Tom 2 bu arada arkadaşım çok istedi, ondan yükledim. Yani yoksa çok sevmiyorum. Evet, sahibinden var bende. Bazı şeylere bakıyorum öyle. Bakış Styles. Ben bulunca devam ettireceğim. Hoppa. Arkadaşlar, Shadow Fight oynamaya karar verdim. Bu üçüncüsü. Üçüncüsü biraz zor. Çok az daha. Videoyu mu kapatsam? Boş ver. Bir yarım saat 40 dakika falan olsun. Arada bir parmağım kapatabilir. Özür dilerim onun için. Şöyle mi? Bir de gözükmüyordur. Ha, böyle yapsam. Böyle kesin. Ha. Ne oldu? Girilmiyor, tamam. Boş ver onu. Ne oldu? Bir şeyler oldu. La. Ne oluyor? Tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Bay bay. Görüşürüz.